Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. Gidişler köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden.
altı Şubat saat dört on yedi. O gece sadece bir deprem değil, bir coğrafyanın kaderine terk edilişi. Sesini duyuramayanların betona gömüldüğü andı. Hepsi Hatay, Antakya'da ve diğer on bir ilde yaşanan bu büyük felaket kaderine terk edilişin bir simgesi olmuştu. Hatay halen altı Şubat'tan bu yana tıpkı o altı Şubat gecesi gibi aynı şekilde duruyor. O görüntüleri sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Herkesin görmesini istedim. Televizyonda gördüğünüz gibi değil burası. Halen o betonların altında zeytin dalının yeşerdiği gibi insanlar hayata tutunmaya çalışıyor ve geleceğe umutla bakmaya çalışıyor. Sizlerle beraber bugün Hatay halkına altı Şubat'ı soracağız.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
O sabah bildiğimiz dünya yerini tanınmaz bir sessizliğe bıraktı. Şehir sadece yıkılmadı. Hafızasını, kokusunu ve sesini de kaybetti. O enkazın altında. Tozun gökyüzüne karıştığı o ilk anda betonun soğukluğu sadece tenimize değil, ruhumuza işledi. Sokaklar, üzerine titrediğimiz evler, özenle kurduğumuz hayatlar. Hepsi birer taş yığınına, hepsi birer yabancıya dönüştü. Sesimiz yankı yapmadı. O gün çünkü şehir nefesini tutmuş, kendi enkazını dinliyordu. Biz o sabah sadece evlerimizi değil, zamanın akışını da kaybettik. Bu yıkıntıların arasında yürekten anlattığımız her adım aslında kendi eksikliğimizde çarpıyor. altı Şubat sadece bir gün değil, kalbimizde açılan ve hiçbir baharın kapanmayacağı o dipsiz uçurumdur. altı Şubat hafızamızda, kalbimizde, dualarımızda. Yitirdiğimiz canlarımızı rahmetle anıyoruz.
Gecesini anlatabilir misin?
Valla altı Şubat gecesi
Hı hı.
yağmurlu bir geceydi o. Sabah ben uyumuştum. Hanım uyumamıştı.
Hı hı.
Uyardı.
Hı hı.
Kalk yerine diye. Daha kalktım daha affedersin. Lavaboya gideceğim. Gittik geldik böyle. Deprem oluyor daha demeye kalmadı. Alttan da vurmaya başladı.
Hı hı.
Ben kelime-i şehadet getirdim. Allah kimseye o günleri yaşatmasın.
Hı hı.
Bak bo- boğazım düğümlendi.
Hı hı. Hı hı.
Konuşamıyorum o an geldiği zaman. Biz dedik normal gibi bir şey dedik ama bir baktık ki çocuklar çıktı, benim doğum bir olmuş. Ben kurtulmamız mümkün. Dışarı çıksak duvarlardan düşen şeyler bizi öldürebilirdi. Kaderimiz varmış, kısmetimiz varmış yaşamaya.
Hı hı.
Allah'ın takdiri.
Hı hı.
Çok şükür sağız.
Hı hı.
Ama yaşam
Her şekilde devam ediyor.
ediyor, ediyor. Zor da olsa ediyor.
Evet.
Şikayetçi olsak ne olacak? Nefes alıyor, çok şükür. Allah'ın takdiri derim buna.
Hı hı.
Yani yeri gelir, amutsuz bir ev çökmüyor.
Hı hı.
Yani amudu yok.
Hı hı.
Taş duvar. Allah yıkmıyor, yeri geliyor. Allah'ın takdiri bunlar.
Hı hı.
Bunlara tavsiyem Allah birbirlerine daha yakın olsunlar, saygılı olsunlar, sabretsinler derim.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Birbirlerine iyi davransınlar, bunu derim. Daha kötü oldu, hayat daha pahalı oldu.
Evet.
Yaşam daha zorlaştı. Zaten şükretmeden başka bir çaremiz yok zaten.
Evet.
Allah herkese hayırlısını vere ya Rabbi.
dört on yedide tam uyurken bir anda bir de uykumuzda yakalanmak bizim için çok talihsiz oldu. Bir anda kafamı falan duvara vurdum, hatta odadan da çıkamadım. Deprem anında odamdan çıkmaya çalışırken kapı kasıldı, çıkamadım. Ondan sonra e, binadan çıkarken de binadan kopan parçalar annemin kafasının üstüne düşmüştü. Annemin kafası bayağı oluk oluk kanadı. Ardından deprem durdu, iki buçuk dakika falan sürdü ortalama. Çıktık, çıktığımızda bütün sokak yerle birdi. Ardından e, orada güvenilir bir alana geçtik, boş bir alana. Oranın sonrasında tabii yağmur yağıyor, arabası olmayanlar için <laughs> kıyamet gibi bir gündü. Devamındaysa e, yani genel olarak herkes köye veya şehir dışına gitti. Çünkü depremler hala devam ediyor. Depremin ardından on dakika sonra bir deprem daha oldu. Yani onun kadar şiddetli olmasa da o da insanları bir tekrar tedirgin etti. Hatay'ı herkesin bir kere görmesi lazım. Şu an tabii ilk günküne göre biraz daha bir e, gelişmeler varken ilk gün tabii ki enkaz, ilk altı ay daha doğrusu enkazken şu an daha bir e, şehir havası vermeye başladı yavaş yavaş. Tabii üç sene geçti aradan, çok çok uzun bir süre. E, ona rağmen e, yine bir şeyler olmaya başladı. Herkesin gelip Hatay'ı görmesi lazım. Çünkü televizyondan izlenildiği gibi bir yer değil burası.
Şubat'ta biz evimizi kaybettik, enkazda kaldık. Ondan sonra tedavi için Antalya'ya gittik, geri geldik. Şimdilik ev tutmuşuz, burada bekliyoruz evimizin çıkmasını. Art ittifakımız olduğu için birinci kata ev çıktı. Biz şu an evi bekliyoruz. Yani e, ona çıktığı için bize bekleyin dediler. Kira yardımı da alıyorduk, onu da kestiler. Yani mağduruz şu an. Art ittifakımız var. Yüzde altmışı birinci katın, yüzde kırk bizim. Yani bununla ilgili ne yap, nereye gideceğiz? Eşyalarım gitti, ev gitti. Yani şehirde çamurla müdahale eder, yani yağmur yağdığı zaman bayağı çamurlar içindeyiz. Ne bileyim, bir an önce düzelmesini istiyoruz.
Yani e, ne diyeceğim sana o gün? Kıyamet gibi, kıyamet koptu o gün, kıyamet. Gece çıktım ben gece. Ben hanıma dedim ki, bak hanım deprem oluyor. Çık betonun üzerine çıkak. Enerji depomuz var orada. Bin, bağlandım orada. Şort var, bir de atlet var. Abi bir çevirdi bana. Şimdi diyorlar ki yedi, yedi mi? yedi nokta mı? Abi yedi değil. on beş, on altı, on yedi. on yedi. Kesinlikle on yedi. Abi bir çevirdi bana. Vallahi billahi bak altı yedi metre o tarafa gittim ben. Bak bu kadar yüz yirmi kiloyum ben. Ha. Ondan sonra baktım durdum yani. Benim kardeşim şöyle beş yüz metre ileride oturuyor. Bina yaptı. Kendi özel, özellikle kendisi yaptı yani ha, müteahhit değil. Yani bir kilo demir koyacağına on kilo demir koydu. Bir çimento koyacağına on, on tane çimento koydu. Ben dedim hanıma bak yeni bina gitmiş dedim. Nasıl gider ya? Vallahi bak hiç kimse yok. Bağır, bağır, bağır yok. Ama devletten hiçbir şey görmedik. Yani bunu ben açık ve net söylüyorum. Hiç dört gün böyle kaldık. Hiçbir şey yok. Bir tane bir milletvekili var. Bizim bir, bir tane buradaki milletvekili, adını söylemeyeceğim. O, o ne diyeceğim sana, o da şimdi ağzımı bozmayacağım. Bağırdık, orada çağırdık, orada. Yani artık yani bir şey yapamayız ki. Çıktı, kendisi çıktı. Dedi niye bağırıyorsun? Dedim bizim bütün aile yerin altında niye biz yarın dedi yarın sabahleyin başlayacağız.
Hı hı.
Bu kelime söylenir mi bir adama? E sen yarın gel. Bana ne sana yarın geldi adam öldü zaten.
Evet.
Yani istediğin kadar sen yarın yarın diyor bak adam bak bak hesap et. Yarın işe başlayacağız dedi. Bunun yarını var mı bu depremin?
Yok.
Var mı yarın?
Yani daha ne anlatacağım sana? Çok anlatacak şeyler var. Çok çok. Bir devlet sana gelmez ki ihtiyacın var mı yok mu? Yahu ne yapıyorsun? Ne içiyorsun? Ne yap? Abi gelmez mi ya? Ya ne yaptık biz ya? Ne yaptık biz ya? Devlette biz ne yaptık? Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim. Konuştuk.
Elektrik yok, su yok, insanlar yok. Yani sana diyeyim evler birbirine yıkılık. Öyle yani gördüğümüz zaman çok şaşırdık. Burada biz iki ay kadar elektrik susuz kaldık yani öyle. E, kendi imkanlarımızdan geçindik. E, şimdi dağ mahallesini yıkmak istiyorlarmış. Biz o yüzden karşı geliyoruz yani. E, kendi sağlam evlerimiz kalsın. Zaten yıkılık ağır hasar olanlar yani gidiyor onlar. Ama sağlam olanlar kalsın, borçlanmak istemiyoruz yani. Kendimiz e, ödemekte zorlanacağız yani. O yüzden istemiyoruz. Yani dağ mahallesinin sağlam olan bütün her mahallenin yerini yıkılmasını istemiyor. Yıkılmayan insanlar yani yıktırmak istemeyenler ellemesinler. Onu istiyor yani. Başka bir şey istemiyoruz.
altı Şubat'ı yaşayan bilir. Öyle anlatmakla olacak şey değil yani. O sarsıntıyı ancak yaşayan bilir. Acılarımız çok, yıkımlarımız çok, kayıplarımız çok. Allah hepimize yardımcısı olsun. Allah devlete zarar ziyan vermesin. Şu anda iyi bir çalışmalar var. İnşallah daha da iyi olacaktır. En büyük sorunu e, sit alanı olarak burası görülüyor. Ben şahsen ona karşıyım. Evet, belirli noktalar belki biraz şey yapılır, muhafaza edilir sit alanı olarak ama e, inan ki bu baştaki kişiler kim artık bunlar yetkiliyse gel bu evlerde bir akşam kalamaz, korkusundan kalamaz. O derecede bu mahalleler şey görüyorsunuz, belki dikkatinizi çekiyor. Yani yaşamak mucize yani burada. Çünkü niye? Her an her şeyle karşılaşabiliriz yani.
Evet.
Yani diyorum sana bak, sokaklarımız dar. Benim evim ara sokakta. Hamdolsun benim ev şu anda depremde zarar görmedi ama ben deprem hissettim. Evimin üstü beton diye betona çıktım. Sokağa inemedim çünkü sokaklarımız dar. Yani sağdan soldan yıkılacak taşlar vesaire herhangi bir cisim bizi yaralayabilirdi yani.
Hı hı.
Onun için korkumuzdan ben betona çıktım. Dedim evim yıkılırsa, böyle çökme yaparsa hiç olmazsa ben de üstte kalayım yani.
Evet.
E bizim bu eski Antakya'mızın tamamı bu şekilde yani. Çok yerlere halen vasıta giremeyen sokaklar vardır. Eski çöplerimizi affedersin eşeklerle taşıma yerlerimiz vardır yani. Halen öyle yani. Bu yıkılma da şimdi dümdüz oldu. Allah artık devlet ne yapar daha buraya bilemiyoruz yani. İleriye dönük inşallah iyi günler bekliyoruz. Ne diyelim artık yani.
Sizlerle beraber şimdi Hatay altı Şubat deprem mezarlığındayız.
Benimle aynı rüzgarda üşümüş, aynı yaşın hayallerine tutunmuştu. Aramızdaki tek fark, benim bugün burada yürüyor, onunsa bu toprağın sessizliğine gömülmüş olmasıydı. Kendi yaşımı bir mezar taşında okumak, insanın kendi nefesinden utanmasıymış.
Bu videoyu kimsenin moralini bozmak veya kimsenin canını yakmak için çekmedim. İnsanların kapanmayan yarasını kapatmak ve onların sesini duyurmak amacıyla çektim. Bir kez daha depremde vefat eden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum.